İstek, istek üzerine seninle tekrar video yapmam gerekiyor.
Allah'ını seversen çobanın neresiyle yapıyor?
Vallahi Baki Bey anlat çocuğum la.
Abi ne anlatak, görüyorsun halimiz işte. Gece dörtte gel dikil Allah dikil soğuk. Vaziyetimize bak. Görüyor musun rezilliği?
Araba nereye gidiyorsa
Rezillik. Para kazanmak böyle işte.
Bak. Özellikle aradılar. Baki Bey'den, çobandan çok Playboy olur diyorlar bak.
Tövbe de abi, tövbe de. Nişanlıyı görüyorsun, bizi Avrupa'ya götürdü. Kurtarıyorsa burada görüyorsun halimizi. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum, yalan mı söylüyorum ya?
E şimdi Avrupa'ya götürmek için sana bir Tatyana Tutyana lazım.
Yok abi, Tatyana'yla ne işimiz var? Faruk'a baksana beni diyor. Faruk! Bak Faruk.
Faruk.
Faruk!
Gel gel baban. Babanı Avrupa'ya götürüyoruz. Bir tane Tatyana ayarlıyoruz. Olur mu? İyi olur mu?